Evet. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ziyaretinize geleceğiz inşallah.
Merhaba arkadaşlar. Sizler de sağ olun.
Günaydın arkadaşlar. Günaydınlar. Nasılsınız? Tabii bayağı kalabalık. Nasılsınız?
Nasılsınız komutanım? Geleceğiz, söz. Söz geleceğiz. En yakın zamanda da açılışımız var. Şeyde, burada yer var.
Sefalar getirdiniz. Gazilerimiz hoş geldiniz. Gününüz kutlu olsun.
Allah razı olsun.
Gaziler Günü.
Teşekkür ederim.
Allah sağlık, afiyet versin. Hoş geldiniz tekrar. En son komutanım. Merhabalar.
Bu güzel vatanımız uğruna kahraman gazilerimiz, değerli misafirler, on dokuz Eylül Gaziler Günü vesilesiyle hazırlamış olduğumuz programa hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım, on dokuz Eylül Gaziler Günü vesilesiyle hazırlamış olduğumuz programı arz ederim. Atatürk anıtına çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşma, kapanış. Atatürk anıtına kurum ve kuruluşların çelenkleri sunulacaktır. Arz ederim.
Evet.
Kaymakamlık makamı çelengini sunmak üzere Sayın Kaymakamımız Mehmet Nebi Kaya'yı davet ediyorum. Arz ederim.
Evet, selamlar.
Garnizon Komutanlığı çelengini sunmak üzere Garnizon Komutanı Sayın Hazer Yılmaz'ı davet ediyorum. Arz ederim.
Sağ, sola, dön. Çelenk al. Uygun adım, marş.
Çelenk bırak. Dikkat. İleri bak. Sağ, sola dön. Dikkat. İleri bak. Yarım sağ, sola dön. Yerlerinize marş marş.
Belediye Başkanlığı çelengini sunmak üzere Şile Belediye Başkan Yardımcısı Ömer Keser'i davet ediyorum, arz ederim. Edebiyet, ebediyete intikal etmiş bütün gazilerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından Şile Belediyesi Gençlik Orkestra Şefi Sinan Akbay yönetiminde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Kalk. Hazır ol.
Tören damgası. Tüfek. Omza. Selam. Dur.
Dünyanın hiçbir ordusunda yüreği seninkinden daha temiz, daha sağlam, kanaatinle, imanınla, itaatinle, hiçbir korkunun yıldırmadığı demir gibi temiz kalbinle, düşmanı sonunda alt eden büyük gayretin için gönül borcumu ve teşekkürümü söylemeyi kendime aziz bir borç bilirim. Mustafa Kemal Atatürk. Günün anlam ve önemini belirtmek için Kıbrıs Gazimiz Sayın Saffet Peksoy'u kürsüye davet ediyorum.
Sayın Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Silahlı Kuvvetlerimizin kıymetli mensupları, sevgili öğrenciler, saygıdeğer hanımefendiler, değerli basın mensupları, kahraman gaziler, on dokuz Eylül Gaziler Günü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Gazi ünvanı ile taşlanan, taçlandırdığı gündür. on dokuz Eylül Gaziler Günü bedeli canla ve kanla ödenmiş bu toprakların vatan olmasında ve devletimizin bekası uğruna canlarını adayanların gurur ve şerefle hatırlandığı, anıldığı gündür. on dokuz Eylül Kurtuluş Savaşı'nda Kore'de, Kıbrıs'ta savaşan muharip gaziler ile Türkiye Cumhuriyeti'nin rejim üniter yapısı ve toprak bütünlüğü uğrunda vatan hainlerine, terör, terör örgütlerine karşı kahramanca mücadele eden asker, polis, güvenlik korucular ve on beş Temmuz'da meydana gelen hain darbe girişiminde vücutlarını siper eden tüm malul gaziler şeref günüdür. Türk'ün Anadolu'daki bin yıllık varlığı sona erdirmek isteyen emperyalist güçler Birinci Dünya Savaşı sonunda ülkemizi dört bir yandan işgal ettiler. Bu işgal ile yetinmeyip vatanımızı parçalamayı amaçlayan Sevr Anlaşması'ndan milletimizi zorla kabul ettirmek üzere Yunan ordusunu on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde İzmir'den Anadolu'ya sürdüler.
Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğindeki Türk ordusu Yunan ordusunu Polatlı yakınlarında Sakarya'da yirmi iki gün yirmi iki gece süren dünyanın en uzun ve en kanlı meydan muharebesinde yenerek bozguna uğrattı. Çareyi kaçmakta bulan Yunan ordusu bir sene sonra Dumlupınar'da aynı akibete uğratılarak dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide topraklarımızdan tamamen atıldı. Türk milleti adına Türkiye Büyük Millet Meclisi on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde bu emsalsiz zaferin anısına zaferin mimarı Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'e Gazilik unvanı ile Mareşallık rütbesini tevdi etmiştir. Ülkemizin dün olduğu gibi bugün de dış destekli terör örgütlerinin Doğu Akdeniz'de, Suriye ve Irak'ta emperyalist devletlerin tehdidi altındadır. Emperyalist devletlerin ve onların maşası terör örgütlerinin hedefleri ülkemizdeki karışıklık çıkarmak ve bugüne kadar sergilenen her türlü hainlik Türk, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve vatansever ve kahraman askerlerin ile kahraman polis, güvenlik, koruyucu ve vatandaşlarımızın tarafından önlenmiş, hüsrana uğratılmıştır. on dokuz Eylül savaş meydanlarında canlarını ortaya koyarak savaş fedakar ve kahraman gazilerimizin şeref ve kahramanlık günüdür. Kahraman gaziler, gaziler gününüz kutlu olsun. Hiç düşünmeden, vergi geriye bırakmadan vatan, millet, bayrak için yeniden yetmişe emperyalizm devletlerin topyekün saldırılarına karşı mücadele ederek bize bu cennet vatanımızı emanet eden şehitlerimiz ile Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ile silah arkadaşlarını ebediyete intikal eden tüm gazilerimizi ve Gaziler Günü münasebetiyle rahmetle anıyor. Hayatta olanlara sağlık ve mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkan Yardımcım ve değerli misafirler. Gaziler Günü vesilesiyle hazırlamış olduğumuz program sona ermiştir. Programa katılan program